Bu yıl düzenlenen TÜBİTAK Araştırma Geliştirme Projelerinde öğrencim Nehir Ertürk'le birlikte yapmış olduğumuz projemiz bölge ikinciliği kazandı.
Merhaba, benim adım Nehir Ertürk, 8. sınıf öğrencisiyim. Bu projede amacımız su kirliliğini pratik bir yöntemle tespit etmekti. Bunu Dafniye yani su piresini kullanarak yaptık. 3 farklı bölgeden su aldık. Turna suyu, Bülbül Deresi ve Meles Irmağı'ydı. Dafniye kullanarak bunların temizliğini ölçtük. Açıkçası bu kadar ilerleyeceğimi düşünmüyordum ve bölge ikincisi olduğum için bu durumdan çok mutluyum. Okulda hocam özellikle bana çok yardımcı oldu. Aynı zamanda arkadaşlarım bana bayağı bir destekte bulundu ve beni heyecanımı geçirdiler. Bu yüzden teşekkür ederim herkese.